Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki allemteni min ta'vilil hadis. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhiqni bis salihin. Kâle Allahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la tekunu kellezine teferraku ve ihtelefu min ba'di ma ca'ahumul beyinat ve ulaike lehum azabun azim. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Aleykum bil cemaati ve iyyakum vel furqate fe inne şeytane ma'al vahid. Sadaka Resulullah ve sadaka Habibullah. Fîmâ kal ev kemâ kal. Aziz ve muhterem kardeşlerim, Rabbimize hamdolsun. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a salatu selam olsun. Cenab-ı Mevla cümlemizin günahlarını bağışlasın, bizleri kulluğuna kabul eylesin. Hz. Muhammed'in şefaatine nail eylesin. Bugünkü sohbetimizde Cenab-ı Allah nasip ederse birlik ve beraberlik hakkında bahsetmeye çalışacağız inşallah. Muhterem kardeşlerim, Cenab-ı Allah insanları yoktan var edip dünya semasına, dünya yüzüne, yeryüzüne gönderdikten sonra Cenab-ı Allah Adem Aleyhisselam'la beraber eşi Hazreti Havva'yı var etmiştir, halk etmiştir, yaratmıştır. Cenab-ı Allah insanların vücudunda yarattığı organlara bakın, hepsini çift yaratmıştır aziz kardeşlerim. Eller çift, ayaklar çift, göz çift, kulak çift, burun deliği çift. Yani bu ne demektir? Teklik sadece Allahu Teala'ya mahsustur ve insanda var olan veyahut da insanın kendisinde var olan teklik hiçbir zaman bir işe yaramaz. Bir insan hayatını devam ettirebilmesi için, idame ettirebilmesi için başka birine muhtaçtır. Zengin fakire muhtaçtır.
Alim cahile muhtaçtır. Öğretmen öğrenciye muhtaçtır. Yani hiç kimse tek başına yaşama şansına sahip değildir. Öyleyse biz Rabbimizin vermiş olduğu bu nimeti iyi değerlendirip, içinde yaşadığımız toplumun değerlerine saygı duyup, o toplumun değerleriyle hemhal olup ve ne yapmamız lazım aziz kardeşlerim? Birlik ve beraberlik içerisinde yaşamamız lazımdır muhterem kardeşlerim. <clears throat> Muhterem kardeşlerim, Cenab-ı Allah ayet-i kerimede buyuruyor ki Kur'an-ı Azimuşşan'da Estağfirullah ve atesimu bihablillahi cemi'an. Hep beraber diyor, toplu halde, birlikte Allah'ın ipine, Kur'an-ı Azimuşşan'a sımsıkı sarılın. Ve la teferruku, ayrılmayın. Birbirinize düşman olmayın, birbirinize kin beslemeyin. Çünkü neden? El muslimu ahul muslim. Müslüman Müslümanın kardeşidir. Ancak Müslüman Müslümana yardım eder. Müslüman Müslümana destek olur. Kafirin, Yahudinin, Hristiyanın, müşriğin müminlere destek olması, kardeş olması, onların iyiliğini istemesi söz konusu değildir. Bakınız aziz kardeşlerim, yeryüzüne baktığımız zaman şu anda küfür birleşmiş, kafir birleşmiş. Yani ister Hristiyan olsun, ister Yahudi olsun, herkes birleşmiş. Kime karşı birleşmiş? Allah Resulüne gönül veren, Allah'a iman eden Müslümanlara karşı birleşmiş. Filistin'de bakınız yıllardır bir zulüm işleniyor, bir işkence işleniyor. Kim işliyor bunu? Yahudi ve Hristiyanlar. Peki bu insan hakları savunucuları kendilerini telakki ediyorlar. Biz insan haklarını savunuyoruz. Filistin'deki hamile kadın karnındaki çocukla beraber süngülenirken, öldürülürken insan hakları yok mu? Veyahut da daha küçük yaşta bir Müslüman çocuk silahla, kurşunla vurulup öldürülürken insan hakları yok mu? Var. Sadece Müslümanlara karşı insan hakları yok. Bir Hristiyanın birine, Yahudinin birine, müşriğin birine bir şey olduğu zaman onlar hepsi topyekün beraber ses çıkarırlar. Muhteremler, sizi ön safa alabilir miyim? Size zahmet. Ama söz konusu Müslümanlar olduğunda herkes ayrı düşer. Onun için Müslümanın yapacağı şey de birlikte olması lazım, beraber olması lazım. Aziz kardeşlerim, Cenab-ı Allah bizi uyarıyor. Birbirinizle çekişmeyin, birbirlerinizle düşman olmayın. Zira gücünüzü kaybedersiniz. Gücünüz zayıflanır ve düşmanlar size galip olur. Düşmanlar size galip olur. İleri gelelim. Orada şey sandalyeler oturuyor Zafer Hocam. İleri gelelim. Şimdi aziz kardeşlerim, yine başka bir ayet-i kerimede Cenab-ı Allah buyuruyor ki, kendilerine apaçık delil geldikten sonra parçalanıp ayrılığa düşenler gibi olmayın. Bakın ben size ne yaptım? Birlik içinde yaşamayı emrediyorum Cenab-ı Allah diyor. E ben size emrettiğim halde siz niye bölünüp parçalanıyorsunuz? Diliniz ayrı olabilir, ırkınız ayrı olabilir, renginiz ayrı olabilir. Yaşadığınız coğrafya ayrı olabilir, kültürünüz ayrı olabilir, renginiz ayrı olabilir, kilonuz ayrı olabilir. Bunlar Allah'ın nişaneleri. Ama siz bunlardan değil. Bakın Allahu Teala o kadar sizi güzel birlikte yaratmış ki, ya dininiz bir, yöneldiğiniz kıble bir, inandığınız Allah bir, iman ettiğiniz peygamber bir, okuduğunuz Kur'an bir. Bu kadar biriniz varken, bu kadar biriniz varken neden ayrılığa düşüyorsunuz? Cenab-ı Allah buyuruyor. Yani hiç kimse aziz kardeşlerim kendisinin rengini belirleme şansı yoktur. Hiç kimse kendi ırkını belirleme şansı yoktur. Hiç kimse kendi dilini belirleme şansı yoktur. Bunlar Allah'ın güzellikleri, Allah'ın nişaneleridir. Biz bir kişinin eğer ırkından dolayı onu dışlıyorsak, eğer bir, biz bir kişiyi dilinden dolayı eğer ayrıştırıyorsak, yaşadığı coğrafyadan dolayı onu dışlıyorsak, biz burada o kişiyi dışlamıyoruz. Ya Allahu Teala'nın Allahu Teala'nın nizamına, intizamına karşı geliyoruz demektir. Allah'ın yarattığını beğenmiyoruz demektir burada. Muhterem kardeşlerim, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şeriflerde buyuruyorlar ki, size toplu halde yaşamayı, cemaati tavsiye ediyorum. Cemaat derken aziz kardeşlerim İslam cemaatinden bahsediyor. Aklınıza başka cemaatler gelmesin. İslam cemaati. Ayrılıktan sakının. Zira diyor şeytan tek kalanla beraberdir. Şeytan onu sürekli o tek başına kalan insana fitne verir ve onu kötülük yapmaya sevk eder.
Öyleyse aziz kardeşlerim, biz toplu yaşamakla mükellefiz. Diyoruz biz her zaman. Bakın yeryüzüne bakın, coğrafyaya bakın. Mazlumun, mağdurun, kimsesizin yegane sahibi Anadolu milleti kalmış. Bakın aziz kardeşlerim, bugün Suriye'de başına bir iş gelen Arap kardeşlerimiz soluğu nereden alıyor? Burada alıyor. Bugün Aynel Arap'ta, Kobani'de başına bir kötülük gelen Kürt kardeşlerimiz soluğu nerede alıyor? Buradan alıyor. Doğu Türkistan'da Türk kardeşlerimizin başına veyahut da Batı Trakya'da Türk kardeşlerimizin başına bir olay geldiği zaman kimden yardım istiyor? Burada yardım istiyor. Demek ki Müslümanın, Türk'ün, Kürdün, mazlumun tek bir sığınağı var. Tek bir limanı var. O da Anadolu coğrafyası burasıdır aziz kardeşlerim. Ne olursunuz? Ya siyasi görüşlerimiz farklı olabilir. Ama o siyasi kişilerin konuşmaları sizi ayrıştırmamalı. Bırakın siyaseti kendileri yapsın. Biz birlikte yaşamak zorunda, zorundayız. Biz kardeş olmak zorundayız. Çünkü aziz kardeşlerim, şu anda inanın ki başımıza bir olay gelse, Allah muhafaza buyursun, Suriye'deki gibi, Irak'taki gibi, Filistin'deki bir duruma düşsek, Allah rızası için elinizi vicdanınıza koyun. Hangi ülke bize sahip çıkar? Hangi millet bize destek olur? Hangi kişi bizim yaramızı sarar? Yapamazlar, edemezler. Öyleyse biz bu kutsal Allahu Teala'nın büyük bir nimetidir. Bakın bu, bu vatan var ya, Allah'ın büyük bir nimetidir aziz kardeşlerim. Hangi bölgesine gidin, hangi şehrine gidin, hangi köyüne giderseniz gidin, ayrı bir güzellik görürsünüz. Ayrı bir huzur, ayrı bir tat duyarsınız, ayrı bir haz alırsınız, ayrı bir lezzet duyarsınız. Öyleyse bakınız, biz buna sahip çıkmak zorundayız. Hamdolsun çıkıyoruz. Onda sıkıntı yok. Kurtuluş Savaşı'nda çıktık. Mesela diyelim aziz kardeşlerim, Anadolu'dan, Anadolu Savaşı'ndan bu tarafa çıktık. on beş Temmuz'da çıktık. Değil mi? Bakın bundan dört yıl önce, dört yıl önce aziz kardeşlerim, öyle bir fitne soktular aramıza ki Bizim çocuklarımızın beynini o kadar yıkadılar ki bizim kurşunumuzla bizim meclisimizi bombaladılar. Ama hamdolsun o gün, bakın o gün ne oldu? Kürdü, Türkü, Lazı, Çerkezi, C H P'lisi, M H P'lisi, ANAP'lısı, AK Partilisi, hiçbir siyasi, hiçbir renk, hiçbir dil, hiçbir ırk ayrımı yapmadan herkes sokaklardaydı. Herkes oradaydı o gün. İşte bu ruhu kaybetmememiz lazım aziz kardeşlerim. Bu ruha sahip çıkmamız lazım. Zaten bu milleti ayakta tutan da bu ruhtur. Bu birlik beraberlik ruhudur, bu kardeşlik ruhudur. Bugün düşünün, dünyanın hiçbir yerinde, bakın inanın arayın, araştırın, sorun. Dünyanın hiçbir yerinde kendisi açken komşusunu doyuran bir millet bulamazsınız. Kendisi aç aç. Adamın bir ekmeği var, akşam ekmeği var. Ama komşusu aç olduğu zaman o ekmeği kendisi yemiyor, komşusuna veriyor. Hiç, dünyanın hiçbir yerinde böyle bir adam, bir millet bulamazsınız. Demek ki Allah bizi sevmiş aziz kardeşlerim. Allah bize lütfetmiş. Öyleyse biz ayrılıklarımız üzerine değil, birlikte yaşamayı öğrenmemiz lazımdır. Zira bu gemi batarsa, bu gemi batarsa sadece biz batmayız. Dünyadaki bütün mazlumlar, bütün mağdurlar batar. Onun için aziz kardeşlerim, Cenab-ı Allah'ın ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine gayet iyi bilmemiz lazım. Bakınız Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, Müslüman Müslümanın kardeşidir. Bakın Müslüman Müslümanın kardeşidir. Yani aynı anada, aynı babada doğan kardeştir demiyor Peygamber Aleyhisselam. Bakın dikkat buyurun. Yani aynı anada, aynı babada doğan kardeştir demiyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Ya Müslüman Müslümanın kardeşidir. Düşünün, Bedir Savaşı'nda Mus'ab bin Ümeyr'le kardeşi karşı karşıya savaşmış. Mus'ab bin Ümeyr'in kardeşi esir düşmüş ve Mus'ab bin Ümeyr'den yardım istiyor. Diyor ki biz aynı anadan, aynı babadan doğduk, kardeşiz, bana destek ol diyor. Mus'ab bin Ümeyr ne diyor? Biz aynı anada, aynı babada doğmuş olabiliriz ama aynı dine inanmıyoruz. Benim kardeşim Hazreti Ebu Bekir'dir. Benim kardeşim Hazreti Ömer'dir, Hazreti Osman'dır diyor. Bir Allah'a inanandır. Peygambere gönül verendir. Kur'an'a iman edendir diyor benim kardeşim.
Öyleyse aziz kardeşlerim, biz birbirimize bu perspektifte yaklaşmamız lazım. Bu çerçevede yaklaşmamız lazım. <clears throat> Onun için Peygamber aleyhissalatü vesselam buyuruyor ki, Müslüman Müslümanın kardeşidir. Ne yapar Müslüman? Müslüman Müslümana ihanet etmez. İhanet Müslümanın kitabında olmaz. Müslüman Müslümanı zalimin eline terk etmez diyor. Dikkat buyurun. Müslüman Müslümanı zalimin eline terk etmez. Müslüman Müslümanın namusuna, malına, canına ihanet edemez diyor. Biz bir yere gittiğimiz zaman, bir evimizde uzaklaştığımız zaman biz çoluk çocuğumuzu kime teslim ediyoruz Allah rızası için? Komşumuza değil mi? Komşumuza. Kapı komşumuza diyoruz ki ya ben işte bir hafta on gün evde yokum, çoluk çocuğum burada. Emanet, sahip ol. Değil mi? Bak bu güzelliğe bak. Öyleyse aziz kardeşlerim, biz birlikte yaşamak zorundayız. Birlikte yaşayıp bu vatanı, bu bayrağı, bu dini, bu ezanı terk etmememiz lazım. Bakınız yine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki aziz kardeşlerim, kim itaatten dışarı çıkar ve toplumdan ayrılır ve bu halde de ölürse, dikkat buyurun, kim itaatten dışarı çıkar ve toplumdan ayrılır ve bu hal üzere de ölürse o kişi cahiliye ölümüyle ölmüştür diyor. Cahiliye ölümü kim? Aziz kardeşlerim, yani müşriklerin, müşriklerin ölümüyle ölmüş olur diyor. Müşrik Arapların öldüğü gibi ölür diyor. Çünkü onlar, müşrik Araplar nasıl yaşadılar biliyor musunuz? Müşrik Araplarda birlik beraberlik yoktu. Müş, müşrik Araplarda kardeşlik yoktu. Müşrik Araplarda dostluk yoktu. Onlarda var yok, asabiyet vardı, asabiyet. Milliyetçilik vardı. Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam buyuruyor ki, Arap'ın Arap olmayana, beyazın siyaha üstünlüğü yoktur. Üstünlük takvadadır diyor Peygamber Aleyhisselatu Vesselam. Takva. Siz ne kadar Allah'a inanıyorsanız, ne kadar Allah'a yakınsanız, sizin Allah katındaki değeriniz, kıymetiniz o kadar üstündür. Öyleyse aziz kardeşlerim, fitne ve fesatlara, Bu milletin arasına nifak tohumu serpmeye çalışanlar mutlaka olmuş, olacak ve o kıyamete kadar da devam edecek. Ama bu milletin feraseti, bu milletin dirayeti, bu milletin imanı, bu milletin Allah'a olan bağlılığı, bu milletin Kur'an'a olan sadakati, bu milletin peygambere olan muhabbeti ve bu milletin o kalbindeki vicdanı ve Müslümanlara karşı olan sevgi ve muhabbeti İnşallah Rahman ilelebet kıyamete kadar devam edecek ve bu ezanlar susmayacak. Bu bayraklar inmeyecek. Mutlaka aziz kardeşlerim ihanet edenler olacak. Ama onlar ihanet ettikçe biz sahip çıkacağız. Biz daha çok sahip çıkacağız. Biz daha çok sarılacağız. Biz daha çok kenetleneceğiz. Aziz kardeşlerim, bazı süreçlerde bazı insanlar haksızlığa da uğramış olabilir. Bunun da farkındayız. Ama o haksızlığa uğradığımızdan dolayı da vatanımıza küsmeyeceğiz. Devletimize darılmayacağız. Allah mutlaka bir gün hakkımızı bize teslim edecek. Bunu böyle bilmemiz lazım. Böyle inanmamız lazım. Böyle yaşamamız lazım aziz kardeşlerim. İmtihana sabredeceğiz. Göğüs gereceğiz. Ve Allah sabrımızın karşılığını mutlaka bir gün ne yapacaktır? Bize verecektir aziz kardeşlerim. Bakınız Peygamber aleyhissalatu vesselam yurdundan, yuvasından çıkarıldı. Bey amca burası doldu ya salonda veya da üst kata çıkalım size zahmet. Mustafa sen orada bir yardımcı ol kardeşim. Muhterem kardeşlerim, Cenab-ı Allah ayet-i kerimede buyuruyor. Diyor ki kıyamet gününde, kıyamet gününde yarın hepiniz diyor Allah'ın huzurunda toplandığınız zaman Allahu Teala insanlara soracağı bazı sorular vardır. Nedir biliyor musunuz? Bu sorulardan birisi de şudur. Yaşadığın topluma fitne ve fesat yaydın mı diyor. Soracak Cenab-ı Allah. Çünkü diyor biz o kişiye Kur'an-ı Azimüşşan'ın diliyle yeryüzüne fitne ve fesat yaymayın dediğimiz zaman onlar ne diyorlar? Biz ıslah edicileriz diyorlar. Ama halbuki diyor Cenab-ı Allah kıyamette onların fitne ve fesatçı olduğunu mutlaka yüzlerine vuracaktır. Cenab-ı Allah birlik ve beraberliğimizi daim eylesin aziz kardeşlerim. Kardeşliğimiz kaim olsun. Allah vatanımıza, milletimize zeval vermesin. Cenab-ı Allah bugüne kadar bu vatan, bayrak, din, ezan uğruna şehit olmuş bütün şehitlerimize rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Hazreti Hamza ile beraber haşru cem olsun inşallah. Aziz kardeşlerim, bu milletin birlik ve beraberliğini bozmaya çalışanları Cenab-ı Allah ıslah eylesin.
Eğer ıslahları mümkün değilse Cenab-ı Allah cezalarını versin. Aziz kardeşlerim, Rabbim bizleri bu dünyada imansız, vatansız, ezansız ve bayraksız bırakmasın. Ahirette Cenab-ı Allah bizleri iman ile, Kur'an ile huzuruna kabul eylesin. Cenab-ı Allah hiçbir zaman bu millete acı, keder, dert ve tasa nasip etmesin. İlelebet, muzaffer ve payidar olsun. Şu anda yurt dışında ve yurt içinde bütün düşmanlarla mücadele eden ordumuzu, polisimizi, güvenlik güçlerimizi Cenab-ı Allah düşmanlarına karşı daima muzaffer eylesin. Allah onların ayaklarına taş, gözlerine yaş değdirmesin. Sağ salimen evlerine, yurtlarına, çoluk çocuğuna kavuşmayı nasibi müyesser eylesin. Cenab-ı Allah cümlenizden razı olsun. Rızan lillahi teala'l Fatiha.